Ben aşağı iniyorum. Bir aşağıdan yukarı doğru.
Ben aşağı inmek istiyorum. Aşağı inelim mi?
Tekrar yeşil sahalara dönen Fantom. Uzun bir süre ara verdiğim aktif mağaracılık yaşantıma damardan ODTÜ'nün çatılarından <laughs> inerek başlamış bulunmaktayım. Bu böyle biline ki Fantom artık şehirde. Geri döndüm. Böyle konuşmalar varmış. Fantom ormanda işte 10 kaplan gücünde ama 11. kaplan gelirse ne olur falan gibi. Kesinlikle o tip böyle fitne fücur bölücü düşüncelere kapılmayın. Fantom mağarada 100 kaplan gücündedir, bu biline.
Peki ne anlıyorsunuz siz bu işten?
Biz asla <laughs> manyağız abicim. Tam dedi akıllı adam işmiş. Sen git işte nesini anlıyor. Bir de açıklarken o damdan ineceğiz de biz işte şey...
Sen öyle mi izin aldın?
Ha?
Öyle mi izin aldın sen?
Yok yok, ben şimdi Allah'tan burada patronuma seslenmek istiyorum. Bana bu imkanı <laughs> tanıyan anlayışlı patronum Sayın Aydın Öztürk.
İş yere kim lazım mı? <laughs> Bu